Kanalına
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. ATV miydi ya yoksa? Başlıyor muyum sorularla?
Tamam.
Sevgilin var mı?
Efendim? Gülme. Gülme.
Tamam. Evet, devam ediyorum.
Bitti.
Özünde çok iyi birisi zaten şu anki bölümlerde de gördüğümüz gibi hayatındaki birkaç değişiklikten sonra içindeki insan da çıkmaya başlıyor. Herkese pençe ama Asiye'ye mırlayan tarafı seviyorum. Aa dur, açılıyor. Dur bir dakika.
Çok heyecanlıyım.
Var mı? Geri aklı kağıdım adı bir daha baştan sorular. Evet. AsDor'u bir cümleyle anlatır mısın? Var mı aklında?
İlk aşk.
Aşkın en masum hali bence.
Evet, en masum ve ilk.
Aşkın en masum hali diyorum ben. O benim lafımla, başka bir şey bu.
Of ya.
<laughs>
<laughs> Tamam, ben de ilk aşk diyorum.
Tamam, oldu.
Evet.
Biz bütün paylaşımları, bütün videoları, bütün o editleri, her şeyi çok detaylı şekilde inceliyoruz vaktimiz oldukça. Ve bizi çok mutlu ediyor. Bunlar bize çok motivasyon sağlıyor. Çok teşekkür ederiz diyebiliriz.
Evet, tüm hashtaglere bakıyoruz, okuyoruz mesajlarınızı. Hepinizi çok öpüyoruz, çok sağ olun.
Hashtag AsDor.
AsDor. <laughs>
<laughs> Hadi bir versiyonda. Bu sefer sen başla.
Kardeşlerim YouTube kanalına.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Hepsi farklı tonlamayla olması gerekiyor gibi. Şimdi tek tek deneyelim. Hadi bakalım. Kardeşlerim kanalına olmayı evet.
YouTube. Abone. Unutmayın. <laughs>